Evet, şimdi sizlere bu videomda da arkadaşlar yarasa kollu kıyafetin kesim işlemini videomda göstermiştim. Şimdi onun dikim işlemini yapacağım. Şimdi bunu dikerken bakın ben keserken payınızı çok fazla verdirmiştim. Neden demiştim? Hani payınızı fazla verin, herhangi bir keserken bir yanlışlık yaparsınız veya bir darlık oluşursa bunu bu paydan kurtarabilirsiniz diye. Şimdi yarasa kollu kıyafeti diktiğinizde daha rahat kullanabilmeniz için, daha rahat ütüleyebilmeniz için ilk önce çizmiş olduğunuz dikişten dikişinizi yapın. Sülfülerinizi yapmayın. Sonra diktikten sonra kıyafeti üstünüze giyin ve eğer ki sizin üstünüze tam oturduysa sonra şimdi ben göstereceğim. Diktikten sonra en ince bir şekilde fazlalığınızı kesip birlikte sülfüle yapın. Evet, ben şimdi dikmeye başlıyorum. Makinemin ayarlarını, dikiş ayarlarını ayarladım. Ve makinamda çizmiş olduğum çizgiden bakın, çizmiş olduğum çizgiden makinede dikişi kaydırıyorum diyenler, bu sabun çizginizi tam net bir şekilde çizerseniz bakın dikişi asla kaydırmazsınız ve hep söylediğim gibi bu tarafa bakmayacaksınız. Ayağınızın şu aralığına bakacaksınız dikerken ve o da sizi dikim yaparken kaymamanıza, bakın sabunun ve yan taraftaki, şimdi kolun altına geliyorum, yuvarlıyorum, bakın çizdiğim şekilde yuvarlıyorum. Yuvarlayarak şimdi kesiyorum. Evet. Ve gördüğünüz gibi tam anlamıyla bitirdim. Şimdi burayı makineden sülfüle yapmadan dikişini burayı tamamladıktan sonra kıyafetimi üstüme, üstüme giyeceğim ve tam olmuşsa buradaki fazlalığımı kesip birlikte sülfüle yapacağım. Evet, şimdi ben üstüme giydim, baktım. Bakın bunu size özellikle bu şekilde tarif etmek için yapıyorum. Ben buradan dikmiştim. Dikişimi söktüm. Neden söktüğümü söyleyeceğim. Bunu size video şeklinde anlatabilmek için bu şekilde yapıyorum. Ben bunu giydiğimde üstüme tam geldi aslında. Ama ben salaş istiyorum. Yani böyle üstüme oturmayan çok bol istiyorum. Ben bunu direkt çizmiştim kıyafetimin kenarından ve videomu bu şekilde atmıştım. Ama ben bunu üstüme oturan şekilde hoşuma gitmedi ve ben o fazla payı, işte bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bana o fazla pay o kadar işime yaradı ki ben bunu salaş istediğim için şu gördüğünüz paydan bakın tekrar şu gördüğünüz küçük yere Dikişimi attım. Geris geri buradan diktim. Yani bu paydan dikmiştim. Bu kadar pay vermiştim. Aslında üstüme oturdu. Belki sizin de oturacaktır. Siz öyle hoşunuza gidecektir. Bakın buradaki anlatma sebebim çok farklı bir şey. Yanlış dikme gibi bir şey değil. Yani bu benim üstüme oturdu. Sizin de üstünüze oturabilir. Siz o şekilde beğenebilirsiniz. Siz o zaman bu payı buradan kesersiniz. Ama ben bu fazla payım o kadar benim işime yaradı ki ya ben üstüme oturmasını istemedim. Hiç hoşuma gitmedi. Ben ne yaptım? O paydan buraya dikişimi aldım. Daha salaş durmasını istedim ve bana bu vermiş olduğum pay işte bu işe yaramış oldu. Ve şimdi incecik kenarından da kestim ve makinama ayarımı, sülfüle ayarını alıp ikisini beraber, bakın yarasa kollarda bu ikisini beraber sülfüle yaparsanız bu sizin için kıyafetinizi kullanma açısından ve ütüleme açısından çok daha rahat işe yarar. Evet, gelelim şimdi sülfüle yapıyorum. Bakın kumaşın neresine koyuyorum? Çok iyi takip edin. Ayak dışarıda, bakın biri dışarıda, ayağın biri de dikişimin olduğu yerde. Sebep ne? Sülfülemi yaparken hem dıştan hem içten aynı overlak makinasında olduğu gibi yapabilmek için, bakın overlakta yapıldığı gibi yapılabilmesi için makinamın ayağını, ben bazen çok yaparım, çok böyle işte içeriden dikerim, bu sefer başlar bu kıyafetlerimin ipleri atmaya başlarım böyle makineyle kesmeye. İşte bu işlemin olmaması için ayağı dışarıda bırakıyorum ve bakın biri ayağımın biri makinamın dışarıda ve direkt ucundan sülfüle işini yapıyorum. Bakın şimdi ben size makineyi bitirdikten sonra daha net bir şekilde bunu da göstereceğim. Sebebini söylemek için bakın bunu yaparken bunun sebebi, şimdi kol altından dönüyorum. Bakın kol altından dönüyorum. Bu kol altından döndüğünüzde bu incecik olmasının sebebi yarasa kollarda germe ve asılmayı yapmaması için. Evet, şimdi yani illa evimizde bir overlak makinamız alabilirsiniz ama olmayanlar için, sadece evinde makinesi olanlar için bu bir overlaktaki işlevdir. Tekrar söylüyorum, makinenin ayağının biri dışarıda, ortadaki delik tam kenarında kumaşın, bakın delik ve tam ucundan Tam ucundan sülfülemi yapıyorum ve size ekranda şimdi göstereceğim. Bakın tam şöyle, şöyle net bir şekilde ışığımı şu şekilde yerleştireyim. Bakın net bir şekilde. Evet, bakın kameramı çok yakından size yaklaştırarak göstermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi aynı overlock'taki gibi yaptığınızda bu şekilde. Evet, bakın çok yakın aldığım zaman da çok aydınlatıyor makina. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde kumaşınızın direkt kenarından böyle sülfüle yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi evet. Evet arkadaşlar, bugün de sizlere makinede sülfüle yaparken neye dikkat etmeniz, overlock şekilde nasıl yapmanız, yarasa kolun dikimini yaparken ne şekilde dikiş yapmanız gerektiğinizi bu videoda da anlatmaya çalıştım. Nur'un Dikiş Evi olarak beni Instagram ve Facebook adreslerimden de takip edip bana takıldığınız yerleri, sorularınızı sorabilirsiniz. Ben pratik dikiş öğretiyorum. Kalıpsız, kendi kıyafetinizi koyarak. Kanalımda üç yüzü aşkın videom var. Eğer benimle bu videoda ilk kez karşılaştıysanız lütfen ilk videolarım, çizim, kesim, dikim olan videolarımla dikişe başlayın. Sonrasındaki videolarımı Instagram takipçilerimin bana göndermiş olduğu model tariflerini verdim. Model tarifleriyle dikiş öğrenilmez. O yüzden lütfen adım adım tariflerimle dikişe başlayın. Kanalıma abone olup beni takip edin.